Devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden. Üçüncü bölüm.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Camı kırış. Bunu alıp kaçış yapacağım. Evet, kaç. Şimdi buradaki camı kıracağım. Oraya gideceğim. İyi izleyin. Pro'yum. Çok yaptım geldi. Gelmiyorsa gidebiliriz. Bir dakika.
Yavrum.
Küçük bir sıkıntı olmuştu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Camlar içeri dalış. Şuradan yukarı çıkış. Aa, şuradaki kutu gitti. Aa.
Bak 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 bak. Bak hoppa.
Ay, kutu gitti ya.
Senin ben yarrağını sikerim.
Tövbe.
İmanlık yüzde yüz. <laughs> Galulu'dan ben.
Kaleden çıkamıyorum ben ya.
Senin ben yarrağını.
Şimdi her kutumuz duruyor mu?
Ben
Kutu büyük kutu tek mi? Kutunun üstünde çıkıyoruz. Oradan bunun üstüne çıkamıyoruz. Ve az önce sen çıkıyordun lan. O kutunun üstünde oraya.
Sen oynamayı benden daha iyi bilmene rağmen neden böyle yapıyorsun?
Unuttum. Ben çıktım. Şimdi düşürmeden bunu koymaya çalışacağım. İyi ki düşürmeden dedim. Demesem yani daha çok bir şey değişecek. Sinekler çiçekler.
Senin ben ananı bacını karını kızı.
Şimdi şöyle koyalım. Ya at çok fazla. Evet, tabii ki. Tabii ki.
O o çocuğu.
Şimdi buradan buraya kadar arkadaşlar, şimdi pro'nun prosunun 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 prosunu izleyeceğiz.
Prosun, pro'nun prosunun gerizekalısının gerizekalısının malını izleyeceksin. Ne diyor oğlum? Ha ya. Tıkla sadece tıkla. Tık. Yapacağım şey.
Kendisi düşüyor ya. Önce kutuyu koymayı deneyeceğim bir de bak.
<laughs>
Bunu alacağım. Şunu da alacağım. Bunu koyacağım. Heh.
Yapacağım işi.
Buna çıkacağım. Böyle çıkacağım. Kutuyu alacağım. Koyacağım. Evet, koydum. Düşme. Düşsün. Biraz daha gelelim.
Yar düşme lan bir.
Mükemmel bir atlayış Yaşar.
Lan be! Sus!
Kabadayıya bak, mandalini.
<laughs> Kabadayı what the fuck bu?
Bekleyin, ben şimdi parkuru
Lan kutu orada kaldı.
biliyorum. Şimdi angulu angulu kanto kanto kanto. Atlamıyordu lan.
Boka.
Yavaş Yaşar Yaşar. Yaşar. Şimdi
Bak. Senin ben atlayacağım hiç.
küfür etmeden duramıyor mu?
Değil mi? Çok soğuk. O sırada bizim evdeyken burada. Senin ben evin. <laughs> Sen küfür et, sen de küfür et. Hadi lan.
Ee, o kadar etmiyorum.
Bu neyse.
Yemin ederim o kadar etmiyorum ya.
Sen beni eben kim diyordun? Bunu ikiye diyordun sen bana.
Çok sağ
Ona ne diyordun? Ona pardon. Ormanda doksan dokuz diyecek. Roblox'u geri verdi. <laughs> O şarkıyı bilmeyenler parmak kaldırsın. Ben mal mıyım? Ben malım diyenler yoruma malsın yazsın. Sen de yazar mısın? Hı? Aynen aynen.
Işığı alacağım. Işık koyacağım. Yerime gittim. Işığı aldım. Çok zor ya. Biz neden bu kadar oynamayı bilmiyoruz? O suyu nasıl indireceğiz? Nasıl bir beyindir?
Baluli la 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 barip tabalula tap taberi tap tabi.
Ya. Çıkıyoruz. Çikolata, çikolata. Nasıl düşebiliyorsun? Hacım nasıl düşebiliyorsun? Hacım ya. Yok Acun.
Bizim okulda altıncı sınıftan bir tane Mehmet var. Hep hep anamı
Ne yaptım? Hile çok kötü. Ne yaptım lan? Bak yaptım.
amanı am, ana
Bak yaptım. Yanlışlıkla bak yaptım. Yanlışlıkla bak yaptım.
anama ama anama
Yanlışlıkla bak yaptım. Ne oldu? Videoda izlersin olduğunu. Ana.
anama sövüp duruyordu bizim.
Ya burası kilitliymiş bu sefer. Hani ben buraya bir de düştüm. Buradan buraya kadar zıplarım.
Lan şu kapıya.
Sen Türk müsün?
Evet, düş. Ya oraya nasıl gidemiyorum ben, mal mıyım ya?
<laughs>
Aa.
Aman ya.
Ya nasıl bak yaptım? Bir daha deneyeceğim. Nasıl yaptım onu gördün mü? Ben de videoda izlersin.
Yapma amına koyayım.
Öldüm. Kapat. Ama bak bak ne yapacağım bak. Burada bir tane şartel var değil mi? Artık bunu kapatacağım.
Bok kapanı.
Açılıyor ama. Oldu mu? Hello neighbor bok gelir.
<laughs>
Götü yiyen varsa gel. Nasıl bak yaptım ama. Lan ama o ışık olması lazım tekrar bug yapmak için. Ve bu ışık kaybı.
Işık, ışık, ışık nerede amına?
Işık mı kaybı?
Ben öyle. Sen. Senin ben.
Bekle bir daha deneyeceğim. Bunu, bunu alacağım. Şöyle bunun içine girersem.
Yuppi!
Işığı aldım.
Ne? Yarrak.
Işığı nasıl aldım lan ben?
E yarrak mı aldın?
E benim amına aldım.
Aaaa! Ha? E ben ne var? Ne?
Ya.
Senin ben
Az önce yaptığım bug'ı yaparsam orada çok güzel olur. Hiç kimsenin görmediği, bilmediği bir bug yaptım az önce Hello Neighbor'da.
Malsın çünkü. Mal gibi bug yapmışsın. Sen bir çocuksun. Anladın? He. Yani çocuk anama söyleme bak. Bura bak. Evet bileceğim. Şundan mı
Şimdi
Bak.
evet arkadaşlar.
Bakayım yine mi bak?
Son hayır bug değil, bu sefer normal çıktı.
Yine mi bak? Hmm.
O kadar nasıl yaptım? Bak ay babu diyorum ya. Konuşmayı unuttum ya. Top topi top topi topi top top. Şimdi ışığı böyle koyarsam. Işık böyle az önce de yere düşmüştü şimdi. Ben ne yaptım? Zıpladım, ışığı altıma koymaya çalıştım. Koyamadım. Sonra da yaptım ben.
Bu ışığı elimden atmayayım bir kere. Ya ne yap, nasıl yapıyorum ben bunu? Ben neyim be?
Ya mal.
Ay bile bile atladım. Az önce gittiğim yere gideceğim.
Hı.
Bir dakika. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bak yaptım. Nasıl yaptığımı bilmiyorum yine.
Bagını
Bir daha nasıl yaptığımı bilmiyorum bug'ı.
Bagının içine
Evet kutu yok. O yüzden kutu bulmalıyım. Nasıl yapıyorum ben bunları ya? Aa buraya kıracaktım. Burada pasta dilimleri.
doğum günü, doğum günü.
Çok zor ama ya. Çok zor. Ben aşağı atlamak zorundayım. Kutu var. Buradan buraya kadar uçabilir miyim? Ay ben de şıkırıyorsunuz.
Yok uçarsın uçarsın.
Kafamı alıyorum.
Aga be. Vurmazsın, hadi devam et.
Ne ben beni güvene getiriyor. Bir atlayacağım.
Heh, şimdi atlarsın bak. Lan. Ya yapacağım işi. Senin
Aa, bir daha bu. Bir daha buradan açmamız lazım. Dur. Önce yap öyle konuş, tamam mı?
ve bok gibi vuruyor. Ortaya basmazsan sevinirim. Her şeyde bak. Senin beynini
Aa! Sen yine bir ya. Yapma ya.
Tamam sen tamam. Ben Dur sıcakmış var. Tap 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 tap.
Aa bak bir tane kutuyu kırmışım.
Hadi amına.
Kamerayı.
He?
Bir tane kamerayı kırmışım.
Oğlum o işin ne, ne işi var ama?
Şimdi bak fake'e gel.
Burayla benim max küfürler takma. Bu fasulye mi? Taş mı?
Aslan.
Ne fasulye oğlum? Bu bildiğin taş amına.
Yukarıya jet hızlı çıkış.
Senin ben
Bir bir şey yapamadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne kadar nobuz. Nerede?
kaç dakika olmuş ona göre yapalım.
on bir. Hiçbir şey yapamadık. on bir dakikada hileyle nasıl yaptığımızı bilmediğimiz hileyle içine ettik.
Bak bak. Hoppa. <laughs> Hocam nerede durdu? Hop. <laughs> Fasulye. Aa çok güzel lan ışık.
Işık mı böyle?
Bura burada ne var?
O ışık burada durmuş.
Oh! <laughs>
Rastgele yerlere bir şey koyuyorum oraya.
Abi ben senin nikahım oluyor.
Hile yapıyorum yanlışlıkla.
Laro laro laro.
What? Ya.
What is power?
Neden alıyorsun oğlum?
Ne? Sen benim ananı.
Burada mı yaptın? Böyle mi yapıyordun?
Bak bir şey gene kırdı.
Sen kırdın. Oh bak şurada şey var, fasulye var. Bir tane daha var. Ha tamam almışsın.
Tamam.
O yaptı. Lan nasıl? Buradan mı yaptın sen bug'ı? Ya yine kırdı ya. Böyle mi yapmıştın bug'ı? Ne diyorum ben? Lan bug'ı böyle mi yapmıştın?
Evet öyle yapmıştım.
Ben de öyle dedim. Ya yine yanlış şeyi koydum.
Ben yapmayacağım. Yukarı çıkacağım.
Ha senin yapacağın bug.
Aa, öğrendim.
<laughs> Bak atla artık ya.
Bile bile yapmıyorum.
Kırabilirsin artık orayı. Kır kır kır.
Evet işte.
Şama. Ve şaka şaka. Oğlum, al istiyorsan alacak mı?
Ayağım sen sen ne yapıyorsun?
Yok yok al. Ama sen o bug'ı nasıl yapıyorsun ben bilmiyorum. Aa etti etti ya. Ya gelme amına.
Ya evin içi tek yer orada ama ben şeyleri kapattım. Hakikaten kapattım. Bir daha açmak zorundayım. Evet abi buraya şey çekeceksin dur dur.
Oh my god.
Ver bakayım. Almanlar yine.
Oh bedava mandalini de kaptım. Sağ ol Barış. Aklım da yiyelim bakalım. Oğlum sen bok gibi söylüyorsun. Sulu sulu.
Suli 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 suli. Evet arkadaşlar, Empro'nuz geldi. Her zamanki gibi Empro benim adım olanı.
Adam olun X mi?
Allah Allah. Kendi koyduğu tuzağa öldü ya.
Bok da yiyor.
Vay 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 vay.
<laughs>
I'm Joe, I'm Jojo, I'm G I, I'm Joe. Ya yapma bak şunu ya. Bak buraya basıyoruz. Öğrendim artık ya. Burası. Tekrar pro modumu açtım artık. Hiç kimse beni durduramaz. Durdurur.
Bok.
Hello neighbor. Gel bakalım adamım. Şöyle kaç saat beklerim. İçeriye de dalarım böyle adamım. Hiç kimse beni durduramaz.
Bok.
Çünkü ben proyum.
Çünkü sikeyim.
Ama giremedim
Ana bak şunun oluşum tarihine bak. Tarihine mi dedim az önce lan?
ben. Evet, yere kapattım. Ölürsem.
Ama mal. <laughs>
<laughs> Gelmesin diye.
O sırada tek hello hem o sırada hemen Hello Neighbor gelirken termi kapatmışsın orası Hello Neighbor'ı verdi.
Ay.
Bu değil mi?
<laughs> Bu hileyi nasıl yaptım hala çözemedim.
<laughs>
Bir daha yapamayacağım. İki saat geri uğraştım. Aa, su şeffaflaşmış. Şimdi ben nasıl yaptım? Bunların üstüne çıktım. Buradan tırmandım. Tırmandım.
Tırmandı ne oldu?
Bir daha tırmandım.
Olmuştu.
Ya olmaz. Bir kerelik oluyor arkadaşlar o. Yani hayatta bir kere şansınız var. Tutarsa o da. İkinci şansı müsaade etmiyorlar. Evet. Bak lan bunu düzgün. Bunu. Ya ya.
Yapacağın işi.
Suyun içinde biz nasıl nefes alıyoruz?
Bak bak hoppa.
Buraya çıktık, buraya çıktık. Ya sen mal mısın? Sen daha oraya çıkamıyorsun lan mal. Sen cidden mallaşmışsın sen gittikten sonra.
Ben mallaşmışım. Sen orada gitmeseydin mallaşmayacağım.
Sen çok haklısın.
Basın. Hadi be. Aa burada şey odun varmış, o yüzden şey düşürmüşsün. Yakınlaş yakınlaş. Ben kime diyorum acaba yakınlaş diye. Aa sonunda. Zıplıyor bak zıplıyor.
Bu ne boka yarıyordu? Ha, oradaki çiçekleri küçük.
Ha? Çiçekleri ne yapmak?
Küçültüyor.
Bu alacağım mı yanına? Açmadın, açmadın mı? Neden açmıyorsun?
Ne açılıyor oğlum? Bir şey açılmıyor zaten değil mi?
Ona, bunu için mi aldın?
Ya bunu yukarıda çatıda çiçekler var. Onlar küçülüyor, bir şey çıkıyor. Şu hileyi bir daha deneyeceğim. Rırırı. Şimdi ben bunu böyle koydum. Böyle çıktı. Böyle çıktı. Sonra bir şey tırmandı. Bu hileyi yapmam lazım benim de. Bir daha yapmam lazım.
Yapacağını ne? Gibi
Çok komik ya. Deli zevk alıyorum. Ya acıyor ya. Sen
Kafası güzel diyecek yakında bana. Ana lan.
böyle yapmam lazım anne.
He?
Böyle yaptı annem biliyor mu? Ay.
Skibidi drop. Skibidi drop. Ne biçim hile var?
Ha nasıl yapıyorum ben onu?
Ya <laughs> kırma dökme artık.
Tamam.
Ya yapamayacağım artık. Hadi. Hayır. Sonunda lamba bak. Hayır. Ha, o da girdi.
Ya lamba gitti.
<laughs> Aa, çıktı.
Lamba gitti.
Sen çıksana o git. O da git.
Hayır.
Oo. Kır artık. E beni. Ya buradan düşme bak ölme.
Ya aynı yere gidiyormuş bu.
Burası sen ebe.
Boş boşuna buraya kadar gelmiş.
Ya buradan.
Oynamıyorum ben ya.
He?
Oyun nasıl oyun bu ya? Bu videoyu kaç dakika olmuş bir şey başaramadım.
yirmi dakika olmuş.
Dur.
Devam, hayır bugünlük değil, devam ediyoruz. Bu videoyu bir saatlik yapalım. Oynayabildiğimiz kadar.
Ya lütfen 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 ya.
Bak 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 şimdi. Sen kapatmıştın değil mi? Şeyi arkadan bir daha. Şeyi.
Şeyle oldu.
E, tırmanma yerini. Kapattın mı?
Hı.
Yapacağın işi. Ya yapma ya. Benim. Yok. E beni everim bak. Lan buranın bir kutusu nereye gitti?
Ben uyuyorum.
Oğlum şimdi dört tane kamera koymuşum var. Hadi gel gel gel. Burak!
Fazlası kesin bana. Kesin bana.
Tam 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 tam.
O biz oğlum amına. Sen nasıl yapıyorsun o hileyi?
Ay hadi yapayım mı? Öğrendim ben artık. Bir kere. Ben yapayım mı?
Nasıl yapıyorsun oğlum? Yapayım mı?
Bunun için mi çağırdım? Ya yapma ya.
Ebenin içiniz canın ne istiyor? Direkt yurda mı gitmek istiyor?
Ne alaka oğlum? Neden?
Sen yurdu seviyorum dedin ama.
Seviyorum.
Buraya gitmek mi istiyorsun?
Yo.
Tatil mi istiyorsun?
Evet, neden çarpışmaması oğlum?
Bir daha olmasın mı istiyorsun?
Hayır. Olsun oğlum, neden olmaz? Ha, camı kırdık değil mi?
Kırdın mı?
Hep. Bak.
Neyi kırıyorsun?
Anladım, şimdi çözdüm.
Ha buranın camı var.
Evet, bu da anne camı böyle zıplamaya basınca böyle çıkıyor ya cama doğru.
Ee,
Camı kırıyor oradaki içinde geçip. Tamam, çözdüm hileyi.
of yapacağınız işi seri.
Tekrar girebilirim ha ben içeriye. Bak tekrar içeriye girdim. Bak tekrar çıkıyorum. Arkadaşlar bu hileyi bize görmediniz. Yoksa bizi banlayabilir. Hello neighbor büyük bir Trenle gidiyoruz. Acaba nasıl geçebilirim? Allah'ım. Sen bana yardım et. Hiç bilmiyorum.
Tamam. Tamam.
Devam et. Sen ona ben onu.
Arkadaşlar bir saatlik bir başladık. En pro ben olduğum için İsmet alıyor.
Ben.
Abu Bakır.
Abu Bakar mı?
Aa dur dur. Ben bunu hatırlıyorum bekle. Şunu alıyoruz doğru dur dur. Benim önce onu yapmadan önce bak şey yapmamız lazım. Bir tane neydi o ya? Nerede lan o? Mutfakta mı acaba? Ha, çaydanlık. Kendi evimde yapayım hatta. Çeşme nerede benim? Çeşme evim mi lan? Ha dur.
Yanlıştı.
Var ama biraz açacağım da Hello Neighbor'ın evinde.
Isıtmadın.
Biraz daha şey. Tamam. Olur. Abi biliyor musun?
Burada ısıt.
Ay oraya kadar götüremem ama orada ya. Orada tamam tamam ya. Hemen ne olur bir şey yaklaştırıyor buraya.
Hmm. Hmm, hmm.
Tamam. Aldı yine şaştı. Hello neighbor yine. Biz yine bekliyoruz. Ne kadar pro olduğumu gösteriyorum. Hello neighbor. Şuramı koruyacağım şöyle. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bye.